Mer, mer haftada bir ş- merhaba arkadaşlar. Şarkı bulmuştum. Şey. Şarkı açacağım. Ve edit. Bu edit değil arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde bütün görevlerimi tamamlayacağım. Bilmiyorum ama çok zor. Oha, internet çekmiyor, neyse. İnternet zor çekiyorum fark ettim.
Ben de
Şuna bir bakayım. Bir kötü.
Ver bakayım Akto. Bende var en sarışınlar, bende var en
Bu okey arkadaşlar. Bu şarkımızla bütün hepsini bitiriyoruz. Bunu açacağım.
Hmm, Label C beş kankam Akto burada.
Videoyu kapatıyorum.
Wow. Bana ne? Bana ne?
Arkadaşlar bir oyunumuzu oynadık.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Brawl Pass'i de bitirebiliriz.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Belki Brawl açabiliriz sizlerle birlikte.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Biliyorsunuz ki Brawl Pass yeni. Mesela daha o bin gün önce geldi. Evet evet evet.
Hmm, Label C beş kankam Akto burada.
Uy!
Wow. Herkes şimdi burada.
<clears throat> Hiper şarjdan bunu al.
Wow wow.
Arkadaşlar Tara'ya az önce
Şimdi şimdi şimdi. Ha. Akto. <clears throat>
az önce arkadaşlar Tara'ya neydi lan adı? Bir, bir şey çıktı bak burada. Hiper şarj çıktı, bir de burada bu bu çıktı. Ay birisi çıktı işte kostüm. Ay sinirli emojisi çıktı. Al bak burada. Garipleşiyor yani, bir güzel bir şey. Bir efsane çıkıyor, bir efsane. Bir daha kıça yine efsane çıkıyor. Şu urt. Urtla var ya, urtla şu yandaki, en yandaki. Orada da çıkıyor. Şu videoyu durdurup başlıyor. Rakipleri de görebilirsiniz. Birazcık gördüreceğim rakipleri ara sıra. Hani böyle sıkılmayın diye. Rakiplerde öyle bak var. Sutu var. Piper var. Piper diyorum da ben hep ona. Çünkü okulda şey hep Piper ya. Şuradaki. Arkadaşlar bu sırada botlar olduğu için ya çok kolay. At. Botla. Şunları şuraya atsak bile hop yeter. Çünkü niye atıyorsun direkt oraya? Hop ve kazandık.
Görev yapıyor muyuz şu anda? Hiçbir farkı daha yapıyoruz. Şuradan açtım arkadaşlar şu yandan. Oldu ya. Efsane bir çıktı. Özel hep oradan basıyorum ama bir şey çıkmadı bu sefer. Aha. Sonra arkadaşlar bunu acayip seviyorum ama hiçbir şey çıkmadığı için çok da sevmiyorum. Ve ortalama efsanevi ondan sonra şey Urt'ta bir kere Urt'ta efsanevi çıksın yeter bana. Urt'ta efsanevi istiyorum. Daha bir şey istemiyorum. Dör, dörde de bölünmesin. Üçe de bölünmesin. Bir tane Urt'ta çıkarsa bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'in ikisini açıyoruz. Çok güzel bir şey. Açıyoruz ve Kenji'yi parayla alıyoruz. Evet. Parayla aldığım şey yani altın alacağım. Alacağım. Şuradan şunu alacağım ve alacağım. Tabii ki de alacağız. Bugün sizinle birlikte alacağız. <clears throat> Ama tabii ki çıkma imkanı yüzde bir. Çünkü arkadaşlar bunu biliyorsunuz. Direkt efsa efsanevi olmuyor. Mesela en, e, öbür kutular gibi. Star hediyesi kutular gibi. Ama bu mega star hediyesi kutusu yani. Öyle yani diyorum. Ay ab Neyse. Küfür ettik. Küfür etmeyelim bugün. Bot var çünkü. <laughs> Bana ne bana ne bana ne, isteyen beni sevmesin. <clears throat> Akşam Brawl Stars oynamayan da var. Var. Evet var dedim. Hay senin ta neneni kekeni öldüreyim ya. Çıkarsa bir kere yani başka bir şeyde. Efsane de çıksın bak. Burada yirmi dokuzda var ne? Görev yapıyoruz yani, ona sıkıntı yok. Rico ile oyna oynayayım. dokuz kere falan oynarız ya Rico'yla. Onun şeyi çok şey az. Düşman mı öldürdüğünü göremedim ki. Hızlıca vallahi bastım. Evet, hatta arkadaşlar bir gün sizlerle birlikte güzel bir şey de çekilişimiz var. Bu çekilişin adı şey çekilişi. Abone, like, atır, şehit bedava. Eğer varsa Edgar bedava. O da varsa tabii ki de.
Ne desem Juju olmaz, o gizemli. Ne var lan? Destansıdan arkadaşlar hangi karakter vardı? Frank. Frank de var zaten, herkese vardı Frank. Boş ver. Onu da boş veriyorum. Ee, ben, P Piper'da varsa Colette, ben, ondan sonra Wendy, ondan sonra Barley. Bu, bunlar da varsa Hadi o da varsa Lola, şu karakter. Barley, ondan sonra Bibi. Başka bir şey yok. Çünkü değil başka bir kalacak şey kalmadı elimde. Bir de bütün karakterleri resmen sayamam. <clears throat> Bütün karakterlerden birisini size veriyorum. Ama arkadaşlar çok da abartmayalım. Herkese vermiyorum. Bir kişiye veriyorum. O da çekilişin adı abone olmak. Evet arkadaşlar, abone olmanız lazım. Belki yapamam arkadaşlar, hasta olabilirim. O yüzden sıkıntı olmaz siz için sanki. İşte sıkıntı olmaz çünkü sıkıntı olabilir. <clears throat> Belki veremem de. Hani abone olmayı çok ciddiye almayın. Ama veririm ya. Veririm arkadaşlar. Uy. İkisi beraber öldü. O. Gel buraya. Gel buraya. Uy uy. Lol. Holy Spike. Spike Rob çıkar. Bütün karakter. Patladılar. Patladı Crow. Çıkar. Bütün karakterler var. Karakterler var. Zari. Kuralı burti burti di. Bigus bigus. Patladı ya. Ayaksi patladı neyse. Hadi hadi. Al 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 lan, elinde tutuyor. Elimde patladı lan. Neyse. Bari yenilsek de yenilmesek de görev yapıyoruz. O sıkıntı değil. Görev yapmamız daha iyi hem de. Arkadaşlar hastayım diye burnum akıyor. Pardon olabilir. Bir geçmiş olsunlarınızı alırım, yorumlara bekliyorum. Ama arkadaşlar siz videomu izliyorsunuz. Like, abone yok. Neden bak? Lütfen. Abone, like istiyoruz ya. Öyle bak çekiliş bile yapıyoruz. Hop, attım. Baba Piro. Baba Piro.
Baba patlar şişe şişe Ortega. Arkadaşlar oyun çok kolay bitiyor ya. Bir de kazanmak çok kolay. Çünkü ya karşıya bot geliyor. Neden? Çünkü de bot var. <laughs> Neden? Çünkü de kupa bak. Arkadaşlar inşallah Edgar'ı bir kupa yaparız. Şu anda bir kupa değil. Onun şeyi vardı, o videoyu da kapatmak zorunda kaldım. Hızlıca çünkü ödevim vardı. Pardon arkadaşlar, yani ödev varken de video çekilmez. Videoyu en son çekecektik ama çekemedik. Çünkü niye arkadaşlar? Öldük. Eee, öldük lan oğlum, bu nasıl bir şey lan? İsteyen beni sevmesin. Lan! Kendi tuzağına koydu çocuk. <laughs> Tut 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 tut. At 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 at. İsteyen beni sevmesin. Barere barere. Uh, uy çok güzel oynadım. Oy, güzel. Kendim ve çocuk öldü. Videoyu durdurama arkadaşlar. Çünkü niye belki video biter. Durdu mu? Evet arkadaşlar, şov geliyor. Şov geliyor. Baba Piro geliyor. Görevi tamamlıyoruz. Son bir atış lazım. Yani topa ellersek de olabilir. Ama bir tane atacağım. Bismillah. Topa yedi kere dokunduk yani. Bu gerçek. Ne diyor? Lan ay. Lan arkadaşlar topu görüyor musunuz? yirmi dört bin sa- saniye dönüyor. Lan burası bir dubluk. Ha, öldü. Neyse, neyse. Al topu, al topu, al topu. Evet. Hayır. Uy, uy. Bu da arkadaşlar yani koruma açmıyor ki. Bu toplarda. Topu atıyoruz bak, koruma açmıyor. Baba Piro. Gol attı. İki kere attım. Ay üç kere attım. Bakayım. Uy, iki kere bitirmişim. Aşağı doğru full açıyorum. Full aşağı doğru açtım. Arkadaşlar full aşağı doğru açarsanız destansı çıkıyormuş. Daha yeni fark ettim. Evet, full aşağı. Şaka şaka. Bu da bir şey çıkmadığı için normal açıyorum. Bir şey var mı? Yok.
Arkadaşlar mega kutu var. Bak mega kutu ta nerede geldi? Bak bir tane mega kutumuz tam burada geldi. Ama ta nerede? Yani ne diyorlar? Bak ne diyorlar? Görüyor musun? Ne diyorlar? Oğlum ne diyor oğlum bak. Video tutacağım. Şu öbür görevleri de yapalım. O e, arkadaşlar vallahi böyle şeyler geliyor. Bir aldık. Beleş değil ama ben şunu istiyorum. Şu görevi. Arkadaşlar ben bu karakterle bitirmeyeceğim. Bir Nani ile oynayacağım. Boş boş Nani. Tara'yla oynayalım da Tara'nın görevi var. Başka. Dur arkadaşlar kimin görevi var başka? Bir, bir iki üç şunu oynayacağım arkadaşlar. Ondan sonra Tara görevi var çünkü bir tane oyuncu da zaten gidecek. Artık seçmeyeceğim bu karakteri. Arkadaşlar Ars'ı hiç kimse artık sevmiyor. Resmen böyle bıraktılar ya. Ars hile yaptı. Ars oyundan kaldırıldı eskiden. Ve Spike de kaldırıldı. Ben Spike'ı seviyorum ama. Hileli olsun ama seviyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar hile yapmak yasaktır. Ben de bu kurallara aykırıyım. Ama hile var oyunda. <laughs> Spike'da hile var. Spike'ın canı hileli bir şey var. Yani ölümsüz. Spike'ın ölümsüz hilesi. Yaptık. Oldu ama gitti. Kaldırdılar yani daha doğrusu. Niye? Çünkü niye kurallara aykırı. Ama ben onu yapacaktım ya. Keşke Supercell bunu görmeseydi. Görmeseydi. Çünkü niye arkadaşlar ben yapacaktım bir kere ya. O Spike yoktu lan. Tam Spike açarken lan kendisi öldü tövbe. Aha. Ben bunu alıyorum ama bir bok vermeyecek. Yokası verecek. Bir altın. Ay altın diyorum. İşte. Arkadaş. La benim üstümde ne var? Heh bir şey yok. Islaklık var.
Arkadaşlar tek hesaplaşma değil çift. Çift. Aman ay tara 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 tara. Oy. Oy çok lan. Lan oğlum. Benim ayağımda da bir şey var. Neyse şeymiş lan. Su. Başka bir görevim yok karakterlerle. Ay yavrum. Gözüme de bir şey kaçtı. Eh, gitti diyorum gitmiyor. Peki Tara'yla çok oynamıyorum ya ben de. Mortis de en çok oynadığım karakter. Yani bu bu karakter burada. Aslında en çok oynadığım karakter en sevdiğim karakterdir. Onun adı da Baba Piro Edgar'ı. Yani Baba Piro Edgar'ı diye bir şey yok ama ben orada diyorum. Öyle diyorum Edgar'a. Ananı.